Merhabalar arkadaşlar, ben Merve öğretmenin. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle sindirim sistemi konusunu öğreneceğiz ama ondan önce hala kanalıma abone olmadıysan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Hadi o halde sindirim sistemi konusuna başlayalım. Şimdi canlıların yaşamlarını devam ettirebilmesi için enerjiye ihtiyaçları var. Bu enerjileri de nereden karşılayacaklar arkadaşlar? Besinlerden karşılayacaklar. E nasıl karşılayacaklar? Besinlerden enerji üretebilmem için onları sindirmem lazım. Hangi besinler bunlar? Karbonhidratlar. Nedir karbonhidrat içerikli besinler? Mesela ekmek, makarna, şeker gibi besinler karbonhidrat ağırlıklı besinler. Peki proteinler neler? İşte et, süt, balık, yumurtada protein ağırlıklı besinler. Yağlar da ayçiçek yağı, zeytinyağı ve tereyağı yağ yapısında olan besinler aslında. Şimdi besinlerin enerji üretebilmesi için sindirilmesi gerekiyor dedim ya. Nedir sindirim? Sindirim besinlerin kana geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılması olayıdır, tamam mı? Sindirimin gerçekleşmesine katkıda bulunan yapı ve organların bir araya gelmesiyle oluşan sisteme de sindirim sistemi adı veriyorum. Nedir mesela bu yapı organlar? Ağız, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak. İşte bu yapıların bir araya gelmesiyle de sindirim sistemimiz oluşmuş oluyor. İki çeşit sindirimimiz var. Bunlardan bir tanesi fiziksel sindirim, bir tanesi kimyasal sindirim arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal sindirim ne demek? Şimdi bir öğrenelim onları. Fiziksel sindirimin bir diğer adı da mekanik sindirim. Yani ona fiziksel sindirim de diyebilirim, mekanik sindirim de diyebilirim. Besinlerin çiğneme ya da kas hareketleriyle küçük parçalara ayrılması işlemidir fiziksel sindirim. Nasıl yani? Şimdi bir besini ağzıma alıyorum ve onu çiğnemeye başlıyorum böyle. Çiğnediğim zaman dişlerimin keskin yapısıyla onu küçük parçalara ayırıyorum. Buna da fiziksel sindirim adını veriyorum. Peki fiziksel sindirimin amacı ne? Fiziksel sindirimin amacı kimyasal sindirimi kolaylaştırmak. Yani sen bir besini ne kadar küçük parçalara ayırırsan onun kimyasal sindirimi o kadar hızlı olur diyeceğim, tamam mı? Nerede gerçekleşiyor? Ağız, mide, ince bağırsak gibi organlarda gerçekleşiyor fiziksel sindirim. Gelelim kimyasal sindirime. Kimyasal sindirim ne dersen? Kimyasal sindirim artık besinlerin kanımıza geçebilecek kadar küçük yapılara ayrılması olayı, tamam mı? Yani besinlerin en küçük yapı taşına kadar ayrılarak kana geçebilecek düzeye gelmesine ben kimyasal sindirim diyorum. Peki nasıl oluyor bu kimyasal sindirim? Enzimler sayesinde oluyor. Enzimler nedir? Enzimler besinlerin parçalanmasına sağlayan sıvılar gibi de düşünebiliriz bunları, tamam mı? Nerede gerçekleşir kimyasal sindirim? Ağız, mide, ince bağırsakta kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Şurada hemen bir ekmek örneği var. Siz mesela bir ekmeği bütün olarak aldığınız zaman Yutabilir misiniz? Yutamazsınız. Ne yapmanız lazım? Onu çiğneyerek böyle bir parça kopartacaksınız. Sonra onu çiğneyeceksiniz ve yutabilecek büyüklüğe düşüreceksiniz ve yutacaksınız. İşte aslında bunu dilimlemek gibi de düşünebilirsiniz. Siz bir ekmeği aldınız ve şöyle dilimlediniz. Buradaki gibi dilim dilim ekmek oldu. İşte buna ne diyorum? Fiziksel sindirim ya da mekanik sindirim diyorum. Peki kimyasal sindirim ne? Ekmeğin yapı taşlarına kadar ayrılması işlemi. Yani kimyasal sindirim neden oluşuyor? Nişasta moleküllerinden oluşuyor. İşte bunun yapı taşına kadar ayrılmasına, nişastanın yapı taşı ayrılmasına kimyasal sindirim adını veriyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim sindirim sistemi yapı ve organlarına. Önce şu görsel üzerinden bir anlatım yapacağım. Daha sonra da bu organların açıklamalarını anlatacağım. Özelliklerini, görevlerini anlatacağım size. Şimdi bir sindirim sistemi nerede başlar? Besinler sindirilmeye nerede başlar? Ağızda başlar arkadaşlar, tamam mı? Siz bir besini sindirim sisteminize katmak için ilk önce onu ağzınıza almanız lazım. Ağzınızdan aldıktan sonra bunu çiğnediniz, çiğnediniz, çiğnediniz. Yutulabilecek küçüklüğe getirdiniz ve yuttunuz. İşte yuttuğunuz zaman yutaktan geçerek yemek borusuna geliyor, tamam mı? Yemek borusundan da aşağı indi ve nereye gelir? Mideye gelir arkadaşlar. Midede hem fiziksel sindirim hem de kimyasal sindirim gerçekleşir. Midede de gerçekleşen sindirim sonucunda arta kalan besinler nereye geçer? İnce bağırsağa geçer arkadaşlar. İnce bağırsağa geçer. İnce bağırsakta da çeşitli sindirim olayları meydana gelir ve yine arta kalan atıklar nereye gider? Kalın bağırsağa gider, tamam mı? Kalın bağırsakta da bazı emilim olayları meydana gelir. Su, mineral gibi bazı maddeler burada emilir ve artık posa kalır. Yani artık sindirilemez orada kalan atıklar. Sindirilemeyince ne olacak? Vücudumuzda mı kalacak o atık? Düşünsene vücudumuzda hep o atıkların biriktiğini, onu vücudumuzdan uzaklaştıramadığımız bir facia olurdu bizim için. Onu artık vücudumdan uzaklaştırmam lazım. Nereden uzaklaştıracağım? Anüs adı verilen yapıdan. Anüs neresi öğretmenim? Anüs popomuzda bulunan delik, tamam mı? Yani kakaları dışarı attığımız deliğe ben anüs adını veriyorum. İşte bu kalın bağırsakta emilim tamamlandıktan sonra arta kalan posalar yani kakalar ne oluyor? Anüsten dışarı atılıyor. Böylece de sindirim sistemimiz çalışmış oluyor. Sindirim sistemimiz tamamlanmış oluyor. Hadi gelin bu sindirim sistemindeki yapı ve organların görevlerini tek tek inceleyelim. Şimdi sindirim sistemimizde ilk ne var? Ağızla başlar dedik ya. Ağız sindirim sisteminin başlangıç organıdır. Ne yapıyor? Besinlerin fiziksel sindirimini sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Dişler sayesinde, ağzında bulunan kaslar sayesinde. Siz onu çiğniyorsunuz. Ağzındaki kasları zaten kaslar sayesinde hareket ettirebiliyorsunuz ağzınızı. İşte burada fiziksel sindirim gerçekleşiyor çiğneme olayıyla.
Peki fiziksel sindirimin yanında kimyasal sindirim de gerçekleşir mi öğretmenim? Evet, gerçekleşiyor. Ağzımıza bir tükürük sıvısı salgılıyoruz biz. Bu tükürük sıvısı sayesinde karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor, tamam mı? Yani karbonhidratlar neydi? Ekmek, makarna, buğday, undan yapılan ürünler karbonhidrat yapılı içerikler. İşte karbonhidratların kimyasal sindirimi nerede başlıyor? Tükürük sıvısında bulunan enzimler sayesinde ağızda başlıyor. Çiğnedim, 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 besini küçülttüm. Artık yutacağım. Yuttuktan sonra yemek boruma geçecek değil mi? İşte hem yutakta hem yemek borusunda sindirim gerçekleşmiyor arkadaşım. Ağza gelen besinler önce yutak yardımıyla yutuluyor. Daha sonra yemek borusundan geçiyor ve yemek borusundan geçen besinler mideye geliyor. Tamam mı? Yani aslında ağzımızla midemiz arasındaki bir yol gibi düşünebiliriz yutağı ve yemek borusunu. Midemize geldi besinler ne olacak? Midenin yapısında bulunan kaslar sayesinde fiziksel sindirim sağlanacak. Şimdi midemiz böyle birazcık oval yapıda bir organımız. Böyle kasılma ve gevşeme hareketleri yapıyor. İşte bu kasılma gevşeme hareketleri sayesinde besinleri parçalıyor. Nasıl parçalıyor? Küçük parçalara ayırıyor. Fiziksel sindirim, mekanik sindirim yapıyor bu kaslar sayesinde. Bir de kimyasal sindirim yapıyor. Kimyasal sindirimi nasıl yapıyor? Bir salgı üretiyor. Mide öz suyu adında. Bu mide öz suyu salgısında bulunan enzimler proteinlerin kimyasal sindirimini sağlıyor. Bakın karbonhidratların kimyasal sindirimi nerede başlıyordu? Ağızda tükürük sıvısında bulunan enzimler sayesinde. Mide öz suyunda bulunan enzimler sayesinde de proteinlerin kimyasal sindirimi sağlıyor. Tamam mı? Bunu sonra özetleyeceğim dersin sonunda tablo şeklinde. Yani midede bütün maddelerin, bütün besinlerin fiziksel sindirimi sağlanıyor. Hem de proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlıyor. Anlaştık mı? Peki sindirim, burada sindirilebilecek besinler sindirildi. Ne olacak? İnce bağırsağa geçecek. Şimdi ince bağırsak bizim için önemli, görevi fazla olan yerlerden birisi. İnce bağırsak yağların fiziksel sindirimini ve kimyasal sindirimini başlatıyor. Tamam mı? Bunun yanında hem karbonhidratların hem proteinlerin ve hem de yağların kimyasal sindirimi artık burada tamamlanıyor. Bakın sindirimlerinin tamamlandığı organ neresi? İnce bağırsak, tamam mı? Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Bu ince bağırsağın yapısında bulunan villuslar var. Böyle kan damarları gibi düşünebilirsiniz. Bu kan damarları sayesinde sindirimi tamamlanan besinlerin yapı taşları buradan artık emilmesi gerekiyor, tamam mı? İnce bağırsaktaki villuslar sayesinde besinlerin emilimi gerçekleşiyor. Emilince ne oluyor? Kanımıza geçiyor. O zaman ince bağırsakta yapı taşlarına kadar ayrılan besinler ne oldu? Emildi. E geriye bir posa kaldı. Bu posayı artık nereye geçmesi lazım? Kalın bağırsağa geçmesi lazım.
Şimdi kalın bağırsakla sindirim gerçekleşiyor mu mekanik ya da kimyasal? Hayır, gerçekleşmiyor. Kalın bağırsak sindirim gerçekleşmediği organlardan biri. İnce bağırsaktan gelen besin atıkları, bu atıklar içerisinde bulunan sular, mineraller ve bazı vitaminler burada emiliyor tekrar. Emildikten sonra tekrar atıklar kaldı, posa kaldı. Ne yapacak? Benim artık bunu vücudumdan uzaklaştırmam lazım. Nereden uzaklaştıracağım? Anüsten uzaklaştıracağım. Yine anüste sindirim gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor. Anüsün görevi ne? Kakaları dışarı atmak. Yani burada kalan posalar, atıklar, kakalar ne olacak? Anüsten dışarı atılacak ve ben bu atıklardan artık kurtulmuş olacağım. Tamam mı? İnce bağırsaktaki sindirimin yapılmasını sağlayan bazı organlar var. Ben bu organlara sindirime yardımcı organlar adını veriyorum. Nedir bunlar? Karaciğer ve pankreas. Karaciğer ve pankreas salgılar üretiyor ve ince bağırsağa gönderiyor bu salgıları. İnce bağırsak da o salgıları kullanarak besinlerin sindirimini gerçekleştiriyor, tamam mı? Karaciğer şu kahverengimsi yapıda olan büyük bir organ aslında. Ne yapıyor karaciğer? Safra sıvısı salgılayarak yağların fiziksel sindirimini sağlıyor. Bakın, yağların fiziksel yani mekanik sindirimini sağlıyor bu safra salgısı. Nasıl yapıyor? Bu safra salgısını üretiyor. Sonra burada safra kesesi adı verdiğim bir kese var. Hani şey diyoruz ya mesela korkunca ödüm patladı diye. İşte oradaki ödüm patladıdaki öd burası, tamam mı? Safra kesesi. Yani biz onu korkmak anlamında kullanıyoruz ama oradaki öd safra salgısının biriktiği kese. Karaciğer salgıladığı safrayı bu safra kesesinde biriktiriyor. Daha sonra özel kanallar aracılığıyla bunu ince bağırsağa gönderiyor. Bakın şu pembe yapı ince bağırsak. İnce bağırsak da bu safra salgısını kullanarak yağların fiziksel sindirimini sağlıyor. Peki pankreas ne yapıyor? Pankreas da pankreas öz suyu adı verilen bir salgı üretiyor ve bu salgıyı ince bağırsağa gönderiyor böyle özel kanallar aracılığıyla. İnce bağırsak da bu pankreas öz suyunu kullanarak hem karbonhidratların hem proteinlerin hem de yağların kimyasal sindirimini yapıyor, tamam mı? Şöyle ki karaciğer ve pankreasın sindirim sistemimizde önemli bir yeri var. Aslında sindirim için gerçekleşen önemli salgıları üretiyorlar ama bunu kendi vücutlarında, kendi yapılarında mı yapıyorlar? Hayır, yapmıyorlar. Al ince bağırsak, biz çok yorulamayız deyip ince bağırsağa gönderiyorlar. İnce bağırsak bu sindirimleri gerçekleştiriyor, tamam mı? Şurada da onatı yazmışım zaten. Karaciğer ve pankreas ürettikleri salgıları ince bağırsağa gönderir demişim. Şimdi hadi gelin. Hangi besinin sindirimi hangi organda başlıyordu, hangi organda bitiyordu kimyasal sindirimi, hangi sıvıyla yapılıyordu bunu da bahsedelim ve dersimizi bitirelim. Besinler nasıldı? Karbonhidrat, protein ve yağlar şeklindeydi. Karbonhidratların kimyasal sindirimi nerede başlıyordu? Ağızda başlıyordu. Nasıl? Tükürük sıvısı içinde bulunan enzimler yardımıyla. Peki nerede tamamlanıyor bu karbonhidratların kimyasal sindirimi? İnce bağırsakta tamamlanıyor. Tıpkı diğer besinlerinde olduğu gibi bütün Besinlerin kimyasal sindirimi bakın ince bağırsakta tamamlanacak, tamam mı? Gelelim proteinlere. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar. Mide, mide öz suyu adı verilen bir salgı üretir. Bu salgının içinde bulunan enzimler proteinlerin kimyasal sindirimini sağlar. Ve yine diğer tüm besinlerde olduğu gibi proteinlerin de kimyasal sindirimi ince bağırsakta sonlanır. Yağlardan bahsedeceğim şimdi. Yağların fiziksel sindirimi ince bağırsakta, kimyasal sindirimi de ince bağırsakta başlıyor. Fiziksel sindirimi şuraya not düşelim. Fiziksel sindirimi safra salgısıyla ince bağırsakta yapılıyor. Peki kimyasal sindirimi neyle? Pankreas öz suyuyla ince bağırsakta başlıyor ve diğer tüm besinlerde olduğu gibi ince bağırsakta sonlanıyor. Böylece sindirim sistemi konusunda bitirmiş olduk. Sen de bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak istiyorsan Meras Akademi YouTube kanalını takip etmeyi, arkadaşlarına beni önermeyi unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.